Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Beşiktaş Öznur Kablo Yeni Malatyaspor maçının hazırlıklarını sürdürüyor. Siyah beyazlar kazanarak galibiyet serisini üçe yükseltmeyi hedefliyor.
Beşiktaş, Spor Toto Süper Lig'in yirmi üçüncü haftasında Öznur Kablo Yeni Malatyaspor'a konuk olacak. Gaziantep Futbol Kulübü ve VavaCars Fatih Karagümrük'ü yenerek moral bulan siyah beyazlı ekip galibiyet serisini üç maça çıkarmayı hedefliyor. Teknik direktör Önder Karaveli, Malatya deplasmanında forma vereceği on biri belirlemeye başladı. Karaveli defans hattını değiştirmeyi düşünmüyor. Kalede Ersin'e görev verecek. Savunma hattı Rıdvan, Vida, Necip ve Rosier'den oluşacak. Pjanic savunmanın önünde hücuma geçiş rolünü üstlenecek. Hücumun sağında Rachid Ghezzal forma giyecek. Önder Karaveli sol kanattaysa Güven Yalçın ve Larin arasında tercih yapacak. Orta sahanın merkezinde De Souza olacak. Brezilyalı oyuncunun yanında Oğuzhan Özyakup şans bulabilir. Ancak Can Bozdoğan'ın antrenmanlardaki isteğinden memnun olan Beşiktaş teknik heyeti kararını son antrenmanın ardından verecek. İleri uçtaysa dokuz golle takımın en golcü futbolcusu konumunda bulunan Batshuayi forma giyecek.
Beşiktaş'ta o ismin bileti kesildi. Yollar ayrılıyor. Sezon başı Beşiktaş'a transferi çok büyük ses getiren Alex Teixeira şu ana kadar beklentilerin çok altında kaldı. Çin kariyerini sonlandırdıktan sonra bedelsiz olarak siyah beyazlı takıma gelen Brezilyalı yıldız sakatlıkların etkisiyle büyük hayal kırıklığı yarattı. Son gelen iddialara göre Alex Teixeira ülkesine dönebilir. otuz iki yaşındaki futbolcuyu ülkesinden Palmeiras ve Flamengo'nun transfer etmek istediği belirtiliyor. Şu ana kadar hem Teixeira hem de Beşiktaş'a resmi bir teklif olmadığı, ancak iki kulübün de kısa süre içinde harekete geçeceği ifade ediliyor. Yıldız futbolcudan memnun olmayan siyah beyazlı yönetimin yüksek maaş yükünden kurtulmak için olası bir ayrılığa sıcak baktığı gelen bilgiler arasında. Alex Teixeira dokuz yüz bin euro imza parası ve iki nokta altı milyon euro garanti ücret karşılığında iki artı bir yıllık sözleşme imzalamıştı. Beşiktaş yönetimi bonservis beklentisi olmadan Brezilyalı yıldızın gidişine izin vermeyi düşünüyor. Bu sezon on altı resmi maçta forma giyebilen Teixeira iki gol atabilirken asist yapamadı. Beşiktaş yönetiminin yeni sezon planlamasında Alex Teixeira yer almıyor. Sambacı ara transferde gitmezse sezon sonunda kesin olarak yolcu. Beşiktaş'a transferde bir iyi iki kötü haber. Beşiktaş'ta yönetim içi transfer çalışmalarında şimdiden düğmeye bastı ve sezon sonu sözleşmesi bitecek oyuncularla masaya oturdu. Siyah beyazlı kulübün genel menajeri Ceyhun Kazancı ilk önce genç golcü Güven Yalçın ile masaya oturdu.
Yönetim adına genç golcüyle pazarlıkları yürüten Kazancı bu sezon genel olarak yedekten gelerek hamle oyuncusu olarak takıma katkı sağlayan Güven'e yıllığı dört milyon T L'den dört yıllık sözleşme önerdi. Genç yıldız da Beşiktaş'ı çok sevdiğini ve kariyerini uzun yıllar burada sürdürmek istediğini belirterek olumlu bir yaklaşım sergiledi. Cyle Larin ve Domagoj Vida ile yürütülen görüşmeler ise Güven'le yapılan kadar iyi geçmedi. Çifte kupalı sezonun yıldızlarından olan, bu sezon ise istikrarsız bir görüntü çizen Kanadalı futbolcuya bir nokta yedi milyon euro önerildi. Cyle Larin ise halihazırda bir nokta altı milyon euro aldığını, yüz bin euroluk zammı yeterli bulmadığını ve konuyu menajeriyle görüşeceğini dile getirdi. Yıllık üç buçuk milyon euro alan ve yüksek maliyeti nedeniyle yönetimin elinde tutmaya çok hevesli olmadığı Domagoj Vida'ya ise ilerleyen yaşı gereği bu kez yıllık bir buçuk milyon euro önerildi. Dinamo Kiev'den iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunun devre arasında alınan Vida tam dört yıldır siyah beyazlı formayı terletiyor. Yönetim daha önce Vida'ya eğer kulüp bulursan gitmen için sana kolaylık sağlarız dese de Hırvat yıldız kalmayı tercih etmişti. İç transfer çalışmalarını bir ay içinde tamamlamak istediklerini belirten Genel Menajer Ceyhun Kazancı, kadromuzdaki her bir futbolcu bizim için değerli. Biz arkadaşlarımıza tekliflerimizi yaptık. Bunu yaparken de ekonomik dengeleri korumaya çalıştık. Buna mecburuz. Şimdi kendilerinden kesin yanıt bekliyoruz demişti. Salih Uçan'a Konya kancası. Konyaspor Beşiktaş'ta Salih Uçan'ın peşine düştü. Yeşil Beyazlı ekibin daha önce zemin yokladığı Salih Uçan için temaslarını hızlandırdığı ifade edildi. Konyaspor'un Beşiktaş'a Salih için resmi olarak kiralama teklifi yapacağı ifade edilirken Beşiktaş'ta oyuncu ile ilgili son kararı teknik direktör Önder Karaveli ile sportif direktör Ceyhun Kazancı'nın yapacağı görüşmenin ardından verileceği belirtildi. Beşiktaş'ın sezon başında Alanyaspor'dan transfer ettiği Salih Uçan on beş maçta toplam beş yüz kırk sekiz dakika şans buldu ve skora gol ya da asist olarak herhangi bir katkı gösteremedi. Kara Kartal uçuyor. Beşiktaş, Spor Toto Süper Lig'in yirmi üçüncü haftasında Öznur Kablo Yeni Malatyaspor ile deplasmanda oynayacağı maçın hazırlıklarını dün B J K Nevzat Demir tesislerinde yaptığı antrenmanla sürdürdü. Teknik direktör Önder Karaveli'nin yönetiminde yapılan idman, kondisyon ve taktik çalışmasıydı. Isınma koşuları, istasyon koşuları ve stretching çalışmalarıyla başlayan idmanda pas ve beşe iki çalışması yapıldı. Antrenman dar alanda oynanan çift kale maçın ardından gerçekleştirilen şut çalışmasıyla tamamlandı. Basına kapalı idman bir buçuk saate yakın sürdü. Siyah beyaz ekip Öznur Kablo Yeni Malatyaspor'la oynayacağı maçın hazırlıklarını bugün saat on birde yapacağı çalışmayla tamamlayacak ve ardından özel uçakla Malatya'ya giderek kampa girecek.
Beşiktaş'ta Aydın Hasic kararı. Beşiktaş'ta geçirdiği sakatlığın ardından yabancı sınırı nedeniyle lisansı çıkarılamayan Aydın Hasic ile ilgili karar verildi. Boşnak Yıldız sakatlığını atlatırken teknik heyetiyle yapılan görüşmeler neticesinde kiralanmasına karar verildi. Genç oyuncu için iki üç kulübün devrede olduğu belirtilirken yönetimin kararına göre transferin netlik kazanması bekleniyor. Kartal'da umutlar arttı. İşte Beşiktaş'ın zirve planı. Önder Karaveli'nin göreve başlamasıyla birlikte Süper Lig'de çıkışa geçen Beşiktaş'ta hem yönetim hem de teknik heyet bu tırmanışı sürdürmenin planlarını yapıyor. Gaziantep maçının ardından Fatih Karagümrük'ü devirmeyi başaran Kartal, yarın deplasmanda Öznur Kablo Yeni Malatyaspor'la oynayacağı zorlu müsabakayı da kazanmayı hedefliyor. Covid on dokuz vakalarından olumsuz yönde etkilenen siyah beyaz takım Gaziantep ve Karagümrük maçlarını kazanırken futbol açısından çok tatmin edici bir performans ortaya koyamamıştı. Fiziksel sorunları çözmek için çaba harcayan teknik heyetin Yeni Malatya maçına odaklandığı ve lige verilecek bir haftalık araya mutlaka galibiyetle girmek istediği aktarıldı. Yönetim kurulu ve teknik heyetin lider Trabzonspor'un üst üste yaşadığı puan kayıplarından sonra zirve için umutlanmaya başladığı da ifade edildi. Siyah beyazların uzun soluklu bir galibiyet serisi yakalamaları halinde ligdeki dengelerin değişebileceğini kendi aralarında masaya yatırdıklarını belirtildi. Şampiyonluk şansı çok az da olsa tıpkı Trabzonspor gibi diğer takımların da puanlar kaybedeceğini hesaplayan yönetim ve teknik heyet ligi en iyi yerde bitirmeyi hedefliyor. Covid on dokuz nedeniyle takım içerisinde yaşanan düşüşe rağmen üst üste kazanılan puanlarla ligi en azından ikinci ya da üçüncü bitirme konusunda umutlanan Beşiktaş yönetimi asıl planlarını ise Ziraat Türkiye Kupası üzerinde yapıyor. Avrupa'ya doğrudan katılma açısından Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanmaya en yakın ekiplerden biri olan Siyah Beyazlar'da teknik direktör Önder Karaveli de kupaya ayrı bir önem veriyor.